Sabahın sakinliği ile günaydın. Bugün 14 Ağustos. Bugün ablacığımın doğum günü. Ablam tüm güzelliklerle seninle olsun. Ben de sahile doğru yürüyüş yapıyorum. Hem sakin hem ortalıkta fazla kişi yok. Sanki burası uyuyor. Kafayı dinlemek için yol tutuyorum. Bugün günlerden Ölüdeniz. Aslında bir sürü aktivite yaparız istedik ama az da şöyle hiçbir şey yapmamakla, zaten denize git gelinen arkama da doğan güneşi aldım. Baksanıza nasıl güzel gözüküyor. İncir topluyorlar galiba, ses geliyor. Duyuyor musunuz? Ondan sonra canımız nereye isterse sabah öyle kararlaştırıyoruz ya da akşamdan karar veriyoruz. Bugünkü planımızı akşamdan karar verdik. Herkes havlusunu bir çantaya attı. Aslında hazır gibiyiz. Ama bana kalsa ben bu saatte giderdim. Ama ilk önce tatile geldik dediler. Uykumuzu alalım, öyle gidelim. Haklılar. Aslında ben yürüyerek gitsem giderdim. Durduğumuz yere pek de uzak değil zannediyorum. Map'i açardım, yürüyerek giderdim. Neyse, ben bir saatliğine sahile ineceğim. Bizim evden 5 dakika zaten yürüyüş mesafesi. Ondan sonra gelirken de dedim ekmeğimizi alırım. Zaten normalde ben evdeyken geç kahvaltı yapıyorum. Hem formuma dikkat etmek için hem zayıflamak için. 12-1 gibi aslında orada kahvaltı ediyordum. Burada biraz planlar şaştı. Ama yine de <laughs> kilo almadım. Ondan eminim yani. Çünkü yediğime içtiğime dikkat ediyorum tatilde de olsam. Arada bir şekerli bir şey kaçırdım ama eve gidince yine düzene gireriz. Olsun, tatildeyiz. Gelirken de ekmeğimi alacağım. Ondan sonra eski usul gibi, hani zamanında annemiz babamız tatile inerdi. Ben bizimkilerde görmedim ama Türk filmlerinde görüyorsunuz ya. Pijamayla, atletle. Ondan sonra karpuzu böyle yarıyorlardı. <laughs> Evde karpuzu falan dilimleyeceğim. Zeytin, peynir, domates falan alacağız yanımıza.
Evet. Öyle Ölüdeniz'e gitmek istiyoruz. Efendim canım. Efendim bıyıklı. Ha. Ne? Ne istiyorsun sen? Hadi yolumuza devam. Arkama şezlongları aldım. Şöyle çakıl taş üzerine oturdum. Denizi duyuyor musunuz? Nasıl güzel ses geliyor. Kimsecikler yok gibi. Yani şu beş parmakla sayılır. Çok güzel. Dut ağacı arkadaşlar, bakın tek tük dut kalmış, kırmızı. Şuradaki giden çift koparıyorlardı, alıyorlardı daldan. O zaman amca diyor ki bir de kara dut çingenem var. <laughs> Gel buyur sen de diyor. Bakın ara ara kırmızıları görüyorsunuz. Şu tepede de kara dut çingenem var. Ay gülüştük demin o çiftle. Çok da hoşuma gitti. Çok tatlılar. Ben yemiyorum sevgilim diyor. Sen ye diyor eşine. Ay Allah'ım. Herkese öyle güzel sevgi nasip et. Tereyağlı simitler yeni fırından çıktı. Sıcacık. Torbaya elleyemiyorum bile. O kadar sıcak. Şurada da böreklerimiz var. İki patatesli var. İki peynirli var. Beyaz peynirli. İki tane de ıspanaklı var. Hadi Semra, düş yoluna. Çok güzel bir simitçi. Ekmeğinizi de alabiliyorsunuz. Çok güzel. Kahvaltı da yapabiliyorsunuz.
Nach 400 Metern leicht links abbiegen auf Ovacık Caddesi.
Ölüdeniz'e giden trafik budur. 3 kilometreye yakın yol daha var. Navigasyon 42 dakika gösteriyor böyle giderse diyor. Şuradan da yakınlaştırayım size. Şu taraf Baba Dağı'na teleferikle çıkabiliyorsunuz.
Neydi bunların adı? Paraşütçüler mi? Bakın. Öyle denize iniyorlar.
Frene yazık vallahi.
Ne?
Frene yazık diyorum.
Son 700 metre 9 dakika gözüküyor. Ve bu durumdayız. Paraşütçüler. Şu anda sadece bir tane gözüküyor. Demin 3-5 tane, hatta daha da fazla vardı. Kendi etrafında dönüyorlardı. Çok güzel gözüküyordu. Klimalar full çalışıyor. Ama arabanın içi hala sıcak. Yürüseydik çoktan varıyordu. Geldik arkadaşlar, saat 10'a geliyordu. Evden çıkarken. Şimdi saat 12'ye doğru buraya ulaştık. Yer falan bul. 12 gibi ettik. Az bir şeyler atıştırdık şimdi. Denize girdik tabii daha önceden. Çok güzel ama kalabalık. Eğer buraya gelmek istiyorsanız çok erken saatte gelin ki hem yer bulun. Lagun şu uçta tam çok kalabalık, yer yok. Yani biz normalde orada kalmak istiyorduk. Yer olmayınca da biz de buraya oturalım istedik. Biraz sonra az kendimize bir gelelim de o tarafa doğru da yürürüz.
Bizim ailecek kaldığımız yer şu botun hemen alt arkasında kalıyoruz. Yani parmağımın olduğu şu tarafta. Ölüdeniz dediğimiz yer burası. Dalga yok. Ama aşırı derecede kalabalık. Lagun dedikleri biri şöyle dönüyor. Orası daha da sığ. Çocuklarla gelmek için mükemmel bir yer. Ama bangır bangır da müzik var. Şurada iki kaya arasından sonrasına bir taraf dalgalanmaya başladı. Diğer taraf dalga yok gibi bir şey. Çok azıcık bir dalga var. Yani dalga da denecek gibi değil.
Ateş tutuştu.
Burası.
Nein, warum fragst du?
Bak einfach. İyi misin?
Bu akşamki yemeğimiz. Dünden kısırımız da kaldı. Yeşim de kremalı, karidesli makarna yaptı. Kendisi et yemek istemediği için. Kızım benim balık yemez ama karidesi yer. Afiyet olsun bize. Hepimizin evine ocağına huzur uğrasın. Şimdi akşam yürüyüşü maksatıyla denize gireceğiz. Çocuklar kendi başlarına dolaşacaklar. Biz de kocam beyle sahilde oturacağız. Şu anda saat 19.30. Erken saatte yemek yemek güzel oluyor. Aslında biz Ölüdeniz'e bu saatlere kadar falan kalırız diyorduk. Orada karnımızı falan doyururuz dedik. Ama Fethiye'de bir gün yangın çıktı. Biz yangın söndürme uçaklarını falan görünce iki tane peş peşe inip denizden su aldı. Çalış'a doğru. Çalış burası. Evet. Buraya doğru işte uçunca. Ondan sonra orada da şey yaptılar. Anons yaptılar. Yangın çıktı diye. Ondan sonra dikkat edin sigara, izmaritleri, şişe, çöplerinizi nereye atıyorsunuz, atmayın falan. Açık alanda yangın yakmayın falan deyin. Mangala es geçelim dediler. Çünkü o kontrollü halde. Ondan sonra biz de çünkü herkes birden arabasına yönelilince Ölüdeniz'e giderken aynı yoğunluk bizim bu tarafa gelirken olmasın diye biz de erkenden kalktık. Ondan sonra işte Migros'a uğradık, <laughs> tavuk aldık. Ateş yakmayın dediler. Sonradan jeton düştü. Hani biz yine de mangal yakıyoruz ama dikkatli olalım. Hemen yanımıza da bir bakrak söndürmek için su aldık. Hani olur ya, hiçbir zaman bilemezsin. Ama mangal yasağı var demediler. Neyse, güzelce afiyetçe karnımızı doyurduk. Biz otururken biz hatta aslında Çalış'a varınca evin üstünden de bir sürü helikopterler geçti. Yangın söndürme helikopterleri geçti. Ondan sonra da anons geçildi. Yangın kontrol altına alınmıştır diye, yakmayın, olmasın ne olursun. Size şimdi bu manzarayı da göstereyim. Çok güzel. Şimdi bir de akşam vakti denize girelim bakalım. Bakın nasıl kalabalık. Biz bir de Ölüdeniz'deyken Kumburnu'nda oturmak istedik. Ama ana baba günü gibi herkes üst üste oturuyordu. O yüzden biz de daha ön taraflarda, arabaların park edildiği taraflara oturduk. Hani dalgalıydı. Ölüdeniz bildiğiniz gibi çarşaf gibi dümdüz, hiç dalga malga denen bir şey yok. Sanki deniz olduğunu bilmeseniz göl zannedersiniz. Güzel bir yer. Bence herkes bir görmesi gerekiyor.
Çalışın dalgaları biraz hoyrat. <laughs> Şuraya bir yere yerleşelim. Akşam denizimize girelim. Millet nasıl keyifte? <laughs> Bugünkü videomu da deniz eşliğinden kapatayım. Size elveda edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ne kadar güzel değil mi? Sevgiyle, saygıyla, aşkla, huzurla kalın. Çok ama çok da sağlıkla kalın. Yarınki videomda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.